Stokçuluk dar gelirlinin alım gücünü azalttı. Fahiş fiyatların oluşmasına neden oldu. Hukukçu Necmettin Aydın stokçulukla ilgili yapılacak düzenleme hakkında İlke Haber Ajansı'na önemli değerlendirmelerde bulundu. İzliyoruz.
Dolar kuru karşısında TL'nin değer kaybetmesiyle birlikte serbest piyasa stokçuların olmayan vicdanına terk edildi. Stokçuluktan dolayı fiyatlar arttı, dar gelirli ve asgari ücretli ise evine bir lokma ekmek götürememe endişesine düştü. Öte yandan stokçulukla ilgili yasal düzenleme yolda. Hukukçu Necmettin Aydın İlke Haber Ajansı'na stokçulukla ilgili yapılacak düzenleme hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Stokçuluk bir kere her şeyden önce insani açıdan fevkalade ayıp bir suçtur. Çok ayıp bir şeydir. İnsanların yiyeceğini, içeceğini stoklayıp da onları aç bırakmak, onları yiyeceksiz bırakmak her şeyden önce dinen büyük günahtır. Hukuken de çok ciddi bir suçtur.
Stokçuluğun insani olmadığını belirten Aydın stokçuları uyardı.
Bugün ülkemizde 5-6 milyon yakın işsiz insan var. Dar gelirlerimiz var, asgari ücretli çalışanlarımız var. Siz kalkar gıda ihtiyaçlarını, zorunlu ihtiyaçları, insanların şahsi ihtiyaçlarını stoklayıp da fiyatların yükselmesine veya onlara ulaşılmayı engellerseniz bunun dinen de günahının karşılığını ödeyemezsiniz. Dolayısıyla hukuken de suçlu durumda olursunuz. Devletin de bu konuda her türlü yaptırım yapma hakkı olur.
Stokçuluğun önüne geçilmesi için yapılması gerekenleri anlatan Aydın, ciddi önlemlerin alınması gerektiğini belirtti.
Sayın Cumhurbaşkanı bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle hangi konularda stokçulukla ilgili maddeleri ve miktarları öngörüyorsa onları ilan edecek. Tüm denetimler ona göre yapılacaktır. Var olan kanuna göre stokçuluk sayılan miktar ve rakamları ne yapacak? Hükümet belirleyecek. Yargı da o yapılan stokçulukla ilgili yapılan tespitlere göre eğer stokçuluk varsa, yapmışsa bir adam idari cezanın dışında ceza davası açabilecektir. Suçtur, ceza davası da açılabilecektir. Açılmalıdır da. Hem idari cezalar kesilmelidir hem de ciddi anlamda da bu iş yargılama konusudur, yargılanmalıdır.